Hı. Abi böyle alıyor çocuk falan diyorsun ya böyle.
He.
Kafam doğal davranamıyor böyle manyaklaşıyor.
O da şimdi ne biliyor musun? Zamana bırakacaksın. Şimdi bir hastalık geçirdiğini düşün. Hastalığına doktor teşhisi koymuş düşün. Sonra ilaçlar veriliyor düşün. Ne olur insan hastalıktan kurtulur, sıhhat, afiyet bulur. Bu tasavvufu da mutasavvuf insanlar için delalete girdiğinden dolayı ondan kaynaklanıyor bir şey. Delaletten çıktığın zaman istikamete giriyorsun ya. İstikamete girince her şey yerli yerine oturacak. Şimdiki halinde o huzur, o şey devam etmez. Yani düzgün kalp yani sıhhatli değil daha.
He, anladım.
Şu andaki e, yaşadığın şey hastalığını gördün.
He.
Hastalığını gördün ama ilaçlar var, tedavi lazım. Hastalığını buldular. Çok güzel bir şey. Değil mi?
Evet, evet.
Hastasın, hastalığını buluyorlar. Psikolojik olarak insan ferahlar. Derler ki bir de ilacını aldığın zaman da inşallah hastalığın tamamen geçecek. Şimdi hastayken psikolojini düşün. Hasta olmadan psikolojini düşün. Aynı mı? Değil.
Değil.
Şimdiki durumun bu. Anladın mı? Bu böyle zamanla yerleşince geçecek. O zaman da istikamete, istikamete ulaştığın zaman zaten kalbi huzur oluyor. Çözümleme olmuyor. Sen gene sana biçilen hayat, dünya hayatını yaşayacak olacaksın. Helal lokma peşinde. Anladın mı? Çizgiden çizgide gideceksin. Zaten manevi doygunluğunu nasihat alan olacaksın. E, levvame oluyor ya insan. Levvame kendini kınayan. Yani artık nasihat alan. Zaten onu Allah ayarlayacak. Yani sağlıklı insanın moduna giriyorsun. Hastalığı da önceden geçirdiğin için keyif yapıyorsun. Ama hastayken şimdi bunu anlattım sana, iyileşmeden iyileştim tribine giriyorsun. Olursa komik olmaz mı? Şu andaki durumunda o.
Evet.
Hastalıklısın, tam şifası ilacı almamışsın, e, e, şaşırıyorsun. Şaşırma. Bil. Sor, böyle öğren. Sorunca hikmetini anlatırlar sana. Bak özel sohbet. Şimdi bu seninle bizim aramızdaki bir sohbet. Şimdi bunu dinleyecek adamlar. Ee, çalacaklar, alacaklar, oynayacaklar. Yapacak bir şey yok. Söylüyoruz da. Anladın? Çünkü insan bireysel. Bireysel kulluk bireyseldir. Toplumsal, cemaatsel vardır, ibadetler vardır. Ama Yüce Allah Celle itikadı bireysel kabul eder. İstikamette öyle bir şeydir ki huzurlu olmak zorundasın. İstikamet ehli, adı üstünde istikamet ehli huzurlu olur. Huzursuz insanlar, düşün şimdi, neden huzursuz oluyormuş? İstikamette değiller. Kendi bir dünyalarında istikametteler. Kendi inançları üzerine giderken bir sorunları yok. Bak hiçbirinin burada bir sıkıntısı yok. Herkes mutlu, memnun.
Anladın mı burayı?
Evet.
Kendince istikametindeler. Ama ne zaman işte bizi dinledikleri için kalpleri karışıyor. Çünkü niye? Hastalıklı olduklarını görüyorlar. Bak huzur, direkt huzursuzlandı. Direkt. Direkt huzursuzluğu gördün mü şimdi?
Evet.
Darlık, darlanma, bilmem tuhaf tuhaf şeyler. Sebebi bu. Normal kendileri kamilken sorunları yok. Kendileri insanları kalplerini okurken hiç dertleri yok. Ya da kendileri malyani bir yaşam yaşarken ne Allah'ı anıyorlar, ne Resulullah'ı anıyorlar, ne Sadat'ı anıyorlar. Hiçbir sorunları, dertleri yok. Yeter ki bizi işitmesinler. İşte o zaman ne oluyor? Kendi doğrularının yanlış olduklarını görüyorlar. Hastalıklı olduklarını görüyorlar. Şimdi bu psikolojide düşünebiliyor musun? Huzur nerede olacak? Huzur arıyorlar.
Olmuyor.
Deli gibi huzur arıyorlar. Aramayın kardeşim. Aramayın. Çünkü herkes kendi inancını yaşıyor. E şimdi sen ne yaptın? Kendi inancını sana gösterildiği zaman gördün mü? Gördün. Beğendin mi onu? Beğenmedin. Bizim sana anlattığımız inanç sistemini beğendin mi? Beğendin.
Evet.
Bitti. Hasta olduğunu şu anda sen görebiliyorsun. Hastalıklısın. Bitti. İstenen bu. Eğer Allah seni bağışladığı zaman zaten onun işaretlerini biz sana söyleriz. Sen keşfetme, sen çözme. Niye hastalıklısın? Senin her çözüşün bozuk Abdülhakim. Senin algılama, algılamaların hep bozuk. Unutma. Abi sana söyle. Zaten Allah sana affettiği zaman istikamet alacak ya. E zaten o zaman benim gibi ferah alacaksın. O zaman ölümü düşünebileceksin. O zaman hesap gününü düşünebileceksin. Allah'tan korkacaksın. Günahkar olduğunu yani iliklerine kadar hissedeceksin. Beş tane günahın olmadığını öğreneceksin. Ama o zaman öğreneceksin. Şimdi işitince o tarafta yaşadığın zaman öğrendiğini zannediyorlar. Anladın mı?
Film.
Bir de ekstra daha da güçlendiriyorlar nefislerini. O sıkıntıları orada. Ama işte Allah Celle Celaluhu seni Allah itelediği zaman gel dedi, gönderdiği zaman gel. Kaçma. Burada olur, zahirde olur, manada olur, telefonda olur, kaçma. O zaman kaçarsan kendi inancına inanırsın. Kendi inancında artık yüzleştin yani onun istikametli olmadığını gördün. Delaletli bir insan olduğunu gördün. Avam ölçü değil. Kur'an sünnet ölçüsüyle anlattık sana. Yalan mı anlattık? Değil mi?
Yo, ayetten
He. Ama avama, avama baktırır sana şeytan. Kendini aslan görürsün. İstikamette çok güzel sofiyim görürsün. Himmetiyle çekersin. Sabah akşam himmetiyle, sultanımın himmetiyle dersin. Maskara maskara dolanırsın. Dergahlarda orada burada. Sanar sanar dolanırsın. Bizde sanma yasak. Bizde her şey net. Sanma bizde yasak. Her şey net çünkü. Ya oraya dönüyoruz ya değiliz. Bu kadar basit. Nefsimizi biz artık iman ettik, inandık. Allah Azze Celle Celaluhu kabul etmeyen bir nefis. Bitti. Aa trip bilmem ne, bizde öyle bir şey yok. Allah şifamı versin. Allah nefsimi de ıslah etsin. İmana ulaştırsın.
Frenk kafiri gibi görmek lazım nefsi. Ahmet'i Mehmet'i değil kardeş. Sizin dünyada Ahmet'i Mehmet'i görüyor Frenk kafiri gibi. Şöyle bir düşün şimdi, inancına bir dön. İnsanlara nasıl bakıyorsun? Görüyorsun. Frenk kafiri gibi görüyorsun. Kendini görüyor mu? Yok. Ama bak gel bizim inançtan bakınca nasıl görüyoruz bak kendimizi. Başkasını bıraktık. Ne dedik? Benim nefsim, bak benim nefsim Allah'ı tam şekilde kabul etmiyor. Bak ne kadar net. Ne kadar. Nefis sanki Ahmet değil lan bu, benden bahsediyorum. Ben, ben. Benim kendimden bahsediyorum. Ama Allah'ın yardımı da bak aşikar. O nefis ıslah edilecek. Tarikat zaten bu yüzden var. Herkese tarikat yok. Herkese mürşid-i kamil, mükemmel yok. Sebebi bu. Lazım olana lazım bu. E şimdi sen ama kamil gezersen, mutmain zannedersen kendini, tarikat sana ne yapabilir?
Az önce
Sana yol olamaz. Mürşid sana doktor olabilir mi? Olamaz. Bana olur. Bak neden olduğunu anlatıyorum. Delilleriyle anlatıyorum. Anladın mı? Sizin dünya farklı, bizim dünya farklı. Bizim dünyaya gelen kazanır. Bu kadar basit. Herkesin zaten anlamayacağını biz biliyoruz. Çünkü biz eti kemiği çıkarttık. Esfelin insanın Müslümanı da aynı, Yahudisi de aynı, Hristiyanı da aynı. Aynı kardeşim. Allah gücü versin hepsi zalim olur. Bunları dünyada görüyoruz. Allah bize e, ders niyetiyle dünyada dönenleri gösteriyor. Neden İslam alemi bu durumda? Herkes esfelin emmare olduğu için bu halde. Gerçekten e, kamil olsak, veli olsak, gerçekten Müslümanlar gerçekten veli olsa ne Yahudi ne Hristiyan hiçbir şey yapamaz güzel kardeşim. Bir avuç sahabe cihata çıkardı binlerce kafire karşı. Ezer geçerlerdi, ezer geçerlerdi. İmandan işte kardeş, imandan. E bugün İslam aleminin başı münafık, başlar münafık, ortalar münafık, sistemler münafıkların elinde. E kendini Müslüman diye dolandıran bak şöyle düşün, şöyle bir tefekkür ettireyim sana. Bugün Türkiye Cumhuriyeti polisi değil mi diyelim? Kardeş bundan diyelim ki şu Tayyip Erdoğan olmasaydı, hükümette C H P olsaydı, başörtü eylemleri olsaydı, seni oraya sürselerdi başörtüleri job sallar mıydın? Sallardın. Aynı sen, aynı sen ha. Sorsam ama Müslümanım derdin. E Mısır'da işte rahmetliyi devirenler, o diktatör sesi getirenler. Bunların hepsi Müslüman diye geziyorlar. Esfel-i safilinden emmare anladın mı şimdi?
Anladım.
Esfel-i safilin emmare vatanı da satar, kanını da satar, her şeyini satar kardeş. Kendine de dindar diye satar. Yerse pazarı.
Vatanını
Burada biz yemiyoruz kardeşim. Burada çünkü bize hakikat neyse onu söylüyorlar. Kur'an'dan ve hadisin süzmesi bu kelamlar. İster kabul et, ister etme. Bu kadar basit. Ne, neden, niçin yaşıyorum ben o yüzden yaşıyorum. Allah'ı bilmek için yaratıldım ben. Kulluk için yaratıldım ben. Rabbil Alemini bilmek zorundayım. Bu yüzden varım ben. Ekmeğin peşinde değilim ben. Öyle edebiyatta var ya, ekmeğin peşindeyim ben. Yok kardeşim, kulluğun peşinde olacaksın. Ekmeğin gelir seni bulur. Anladın? Yani düştüğün batakhaneden çıkacaksın. Çıkacaksın, bizim bu tarafa geçeceksin. Orada huzur gelecek. Huzur İslam'da, burada, burada. Huzur İslam'da, burada. O piyasadaki huzursuzluğun sebebi İslamsızlık. İçine İslam da var. Batini inanışlar var. Ata babadan anadan öğrendikleri var. Şimdi sizin dünya öyle ha. Sizin inanç sisteminiz ana babadan aldığınız, okullardan aldığınız, eğitimlerden oradan buradan, işten oradan buradan al. Hepsini harmanla, iki tane de hadis koy. Bir tane de ayet yerleştir. Sizin İslam bu. Huzursuzsunuz. Ama bak bizim İslam'a bak. Ne kadar net.
Keskin.
Günahkarsın. İçindeki düşmanın sensin diyor bize. Nefsin var diyorlar. O da imanı henüz gelmedi. E seyri sülük diye bir şey var. Tarikat. Şimdi tarikat düşmanlarının sebebi ne biliyor musun? İnançlarını yıkıyor tarikat. Bak bu sohbetler Vahabileri hoplatır. Haricileri hoplatıyor. Tasavvuf ehli olup da nefsine tabi olanları da hoplatıyor ha. Yani etrafımdakileri de hoplatıyor kardeşim. Sebebi işte bu. Beni hoplatmıyor, ben mutluyum. Niye? Çünkü benim dinim bu. İnancım bu. Semadan kalbe gelenler benim için çok kutsal. Anladın kardeşim? Bak huzurluyum. Dünya derdim yok mu? İlla vardır. Ama Rabbim benim. Hepsi gitti. Huşuyla bak bugün dolandım. Ne yaptım? Allah için yürüdüm, Allah için sohbet ettim. Allah da bana nasihati ihsan eyledi. O yarattı. Bak günümde saatlerce Rabbil Alemin'le birlikteydim diyebilirim, yalancı değilim. Kendimle yüzleştim. Ne kadar gafil olduğumu, bozuk olduğumu gösterdiler. E rehberin mürşid olacak. Olduğunu zannedersen delalete girenler hep ne yapardı? Sanır ve zanneder. Öyle kafa güzel dolanırlar. Bu sohbet de senin olsun Abdülhakim kardeşim. Haset edenler çatlar. Bu da ilerlemen için. Sen de ama ne yapacaksın? Tefekkür edeceksin. Unutma. Kaşarlık yapma, gülme. Tefekkür edeceksin. Daha o batını kapıyı kapat.
Hidayete girmeye çalış tövbeyle. Tövbeyle, samimi tövbeyle. Tamam. Hadi bakalım.